Kıymetli yol arkadaşlarım, kıymetli meslektaşlarım, sezon artık bal hasadı sezonuna girdik. Birçok arıcı birçok bölgede kestane balı olsun, az bahar meşe balları olsun sağımlara başladılar. Bazen kanola oluyor bu, bazen de komar, yani birçok bölgede farklı nektar akımlarına göre sağımlar başladı. Biz de Trakya'da inşallah ayçiçeğini bekliyoruz. Biz de sağıma başlayacağız. Çok sorulan sorulardan bir tanesi var değerli meslektaşlarım. Hocam, literatürde 5'te 3 peteğin sırlanması gerekiyor. Bazen de 4'te 3 sırlanması gerekiyor. Bu oran tam ne olmalı diye soru soranlar var. Kıymetli meslektaşlarım, bu oranı tam bu şekilde doğrulamak yanlış. Elbette tamamen sırlanmış balın şöyle sırlarını alıp makinede çekmekten keyif almak ayrı bir haz, ayrı bir kalitedir. Ama bazen kolonide arıların sayısında, arıların döngü zincir halkasında 12 ila 18 günlük yavru arılar eksik olabilir. Bu sebepten dolayı da sırlanma az olabilir. Ne demek bu? Bildiğimiz gibi işçi arılar kuluçka süresi 21 gün. Yani yumurta evresinden sonra 21 gün sonra kuluçkadan çıkarlar ve hemen tarlacı olmazlar. Zaten biliyorsunuz 21 günde kovan içi hizmeti yaparlar. Bunlar ebelik yaparlar, yavru arılara bakarlar, istif yaparlar, temizlik yaparlar, kovan önü nöbet yaparlar, mum salgılarlar, arı sütü salgılarlar. İşte bu 12 ila 18 günlük arasındaki bu yavru arılar en pik, kovandaki en fazla mum salgılama oranına sahip arılardır. İşçi arılar da elbette mum salgılar ama tekrar etmek istediğim gibi 12 ila 18 günlük yavru arılar en yoğun mum salgılama işlemini yaparlar. Bal sağım döneminde artık bu 12 ila 18 günlük döngüdeki yavru arıların azlığı o peteği sırlamasına, yani mum salgılamasına engel olmuş olabilir. Zaten başka sorularda geliyor. Hocam petek verdim bir türlü kabartmıyor. İşte onun da sebebi bu. Sevgili dostlar, bal sağımını yapacaksanız peteği elimize alalım, şöyle bir silkeleyelim. Şıpır şıpır su kıvamında aşağıya akmıyorsa hiç endişe etmeyin, sağım yapabilirsiniz. Biraz ele böyle üzeri yukarıdan aşağı sırlama gerçekleşir. Kemer kısmından gerçekleşir. Güzel bir sırlanma hafif de olsa gördüyseniz muhakkak şu testi yapacaksınız. Peteği silkeleyeceksiniz. Akmıyorsa, koyu bir kıvam oluştuysa, biraz da böyle peteği hafiften çubukla ya da kaşıkla tadıp evet işte bu bal koyuluğuyla lezzetiyle olmuş hissiyatı sizde oluştuysa rahatlıkla sağım yapabilirsiniz. Asla ama asla tamamen sırlanması gerektiğine dair birçok arıcıdan duyduğunuz öğretiler Maalesef bu sebepten dolayı tabii ki en iyisi odur. Ama yoksa da endişe etmeyin, sağım yapabilirsiniz. Sağım yapacak, aman biraz daha bekleteyim, iyice sırlansın dediğiniz zaman bu süre geçecek. Bir nektar azlığı dönemine gireceksiniz. Maalesef o içerideki olmuş balı da çok hızlı bir şekilde tüketerek kaybetmiş olacaksınız. Konunun dışından çok çıkmak istemiyorum. 12 ila 18 günlük yavru arıların azlığından kaynaklı tamamen bir sırlanma olmamış olabilir. Bunu hiç kafanıza takmayın. Hafif bir sırlanma emaresi görürseniz, biraz da balı biraz silkelerseniz akma kesinlikle yapmıyorsa rahatlıkla sarabilirsiniz. Hatta sağım yaptıktan sonra da dinlendirme kazanları var. Evde oda sıcaklığında bir tülbent, bir sineklik temiz geçirip şöyle bir havalandırırsanız da 1-2 gün balı paketleme yapmadan önce, kavanozlara almadan önce dinlendirme aşamasını da yaparsanız evelallah hiçbir sorun olmayacaktır. Kıymetli dostlarım, ben sizi çok seviyorum. Böyle videolar bana heyecan veriyor. Çünkü bal hasadı arıcıların bir bayramı oluyor. Hepinize bereketli sezonlar diliyorum. Arıcılık aslında bazen böyle diyorlar ki benim dünyada küslü olduğum hiç kimse yok. Herkesi çok seviyorum. Hocam sizin için benim için hiç problem değil. Bir kişi arıcılık mesleğine Rabbim ona izin verdiyse ben onda bir ışık olduğuna her zaman inanırım. Çünkü arıcılık mesleği aramızda sır kalsın herkese nasip olmayan mistik, uhrevi harika bir meslektir. Siz de onlardan birisiniz. Ne mutlu size. Değilseniz de en azından bir dostunuzla beraber bir şekilde bu işe girmenizi muhakkak ama muhakkak tavsiye ederim. Sizleri çok seviyorum. Bu arada hocam ben yine de sırlamasını istiyorum, ne yapmam lazım acaba gibi sorular da bazen ısrarla farklı farklı da gelebiliyor. Bunun için de yine uygun ballar var biliyorsunuz sevgili dostlar. Ayçiçek balı bunlardan birisi. Ayçiçek balını 4'te 1 oranıyla fiyatı uygun olduğu için söylüyorum sevgili dostlarım. Şekerle de yapanlar var ama biz balla beslemeyi daha uygun görüyoruz. Balı yaparsanız daha da faydalı olacaktır. 1 kilo bala 250 cc su, yani balın 4'te 1 oranında bir suyla karıştırın. İçerisine probiyotik ve amino asit de atarsanız ki sevgili dostlar, arı bunu stok değil de kendi ihtiyacı için kullanacak ve mum salgılama refleksi biraz daha artacaktır. Son bir onunla da besleyip 3 gün sonra da sağım yaparsanız biraz daha da kaliteli bir bal elde etmiş olacaksınız. Son bir uyarımı daha yapayım. Aman ha, sağım arılar için bir çöküştür. Sağım arılar için aynı zamanda bir travmadır.
Bir depresyon halidir, yoğun bir stres halidir. Sağım yapar yapmaz da polenli kek beslemenizi asla ihmal etmeyin. Şurup beslemesini asla ihmal etmeyin. Onları bir an önce moral verip sezona tekrardan güzel girmesine sebebiyet verin. Çünkü arılar hemen kendileriyle bir koalisyon oluşturup sayıma geçerler. İçerideki bal stoğuna bakarlar, nüfuslarına bakarlar. Derler ki eyvah durum ciddi. Ne yazık ki bal stoğumuz bizi sezon boyunca idare edecek durumda değil. Bu sebepten dolayı en yaşlıdan gence doğru bir kıyım başlar. Çünkü onlar kendi devletlerinin bekası için çaba sarf ettikleri için hepimiz öleceğini, hepimiz yok olacağına biraz kendimizden kayıp verelim dürtüsüne gidebilirler. Bunu da engellemek için sağımdan sonra muhakkak ama muhakkak da besleme yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bereketli sezonlar, sağlıcakla kalınız, Allah'a emanet olunuz.